Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Emekli T V'ye hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere maymun çiçeği virüsü denilen hastalık dünyayı şu anda istila etmeye hazırlanıyor. Pek çok ülkede maalesef vaka sayıları görüldü. Şu anda Avrupa'da sekiz ülkede toplamda seksen beş kişide bu maymun virüsü denilen hastalık ortaya çıkmış vaziyette. Peki Avrupa bundan sonra nelerle karşılaşacak? Maymun virüsüyle ilgili olarak Avrupa'nın sağlık kuruluşları hangi açıklamayı yaptılar? Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Bunun yanı sıra yurt dışında bulunan tüm vatandaşlarımıza Türkiye'den çok büyük bir müjdem var. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve benim de Türkiye'de bir gelirim olsun diyorsanız, ben de Türkiye'de emekli maaşı alayım diyorsanız bu yayınımızı sakın ola ki kaçırmayın. Kaç yaşında olursanız olun, otuz, kırk, elli, altmış hiç fark etmez. Kendi geleceğinizle ilgili, eşinizle ilgili, çocuklarınızla ilgili ya da anne babanızla ilgili Türkiye'de emeklilik planlamalarıyla ilgili, emeklilik maaşlarıyla ilgili artık adım atma zamanı geldi. Siz de yurt dışında yaşıyorsanız sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Özellikle hanımefendilere sesleniyorum buradan. Onlar için çok büyük bir müjde var. Eğer özellikle ve özellikle çocuğu olan, doğum yapmış olan hanımefendiler bu fırsatı sakın ola ki kaçırmasınlar. Türkiye'de emekli maaşını alabilmek için ilk adımı atmanın zamanı geldi. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Türkiye'nin ve dünyanın en çok konuştuğu konuları ele almaya başlıyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa'da maalesef maymun çiçeği virüsü görüldü. Evet, koronavirüsten sonra maalesef dünyanın kucağında şimdi de böylesine enteresan ve bir o kadar da düşündürücü bir hastalık durumu söz konusu. Hemen hemen bütün ülkelerde yavaş yavaş görülmeye başlanıyor. Bununla ilgili olarak Avrupa Birliği'nden bir son dakika açıklaması geldi. Maymun çiçeği virüsünün Avrupa Birliği üyesi sekiz ülkede ve seksen beş kişide tespit edildiği, hastalığın geniş kitlelere yayılma ihtimalinin ise çok düşük olduğu belirtildi. Avrupa Birliği'ne bağlı Avrupa Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi'nin değerlendirmesine göre içinde bulunduğumuz bu hafta içerisinde Belçika, Fransa, Almanya, İtalya, Hollanda, Portekiz, İspanya ve İsveç'te bu virüsü taşıyan hastalara rastlandı. Vakaların çoğunda hastalığın erkekler arasında cinsel ilişki nedeniyle bulaştığı belirlendi. Hastalığın enfekte kişinin mukozasıyla hasarlı deriye veya yüz yüze uzun süreli temasta solunum yoluyla çıkan damlacıklara temas nedeniyle bulaşabileceği kaydedildi.
Hastalık Önleme Merkezi'nin direktörünün yapmış olduğu açıklamaya göre mevcut vakaların çoğunda hafif semptomlar görünüyor. Hastalığın geniş nüfus kitlelerine yayılması ihtimali çok düşük ifadesini kullandı. Yine aynı merkezden yapılan açıklamaya göre Avrupa Birliği ülkelerine teşhis ve temas takip kapasitelerini geliştirmelerini, ayrıca çiçek aşısı, antiviral ilaç ve sağlık personeli için kişisel koruyucu malzeme stoklarını değerlendirmeleri tavsiye edildi. Yani bu hastalık önümüzdeki günlerde daha da artacak, hazırlıklı olun denildi. Yine Avrupa Hastalık Önleme Merkezi'nin değerlendirmesinde maymun çiçeği virüsünün küçük çocuklar, hamileler ve bağışıklığı baskılanmış kişilerde ağır hastalığa yol açabileceği, hastalığa yakalananların karantinada kalması gerektiği hatırlatıldı. Hasta biriyle temas edenlerin ise kendilerini yirmi bir gün boyunca izole etmeleri istendi. Bu hastalık adım adım bütün ülkelerde görülecek ve önümüzdeki günlerde maalesef panik havası daha da artacak. Şimdi yeni bir dünya düzeninin içerisine girdik diyoruz. Bu yeni dünya düzeninin içerisinde anlıyoruz ki hastalıklar hiçbir zaman eksik olmayacak. Zaten mevcutta çözümü olmayan pek çok hastalık varken şimdi toplumların büyük bir kısmını etkileyen hastalıklar da artık yakamızı bırakmayacak. Burada tabii önemli olan nokta şu. Bu hastalıklarla ilgili olarak devletler ne yapıyorlar ya da ne yapacaklar? Burada şöyle bir tablo var. Koronavirüs döneminde de gördük. Birileri birilerinin gelip kendilerini kurtarmasını bekliyorlar. Oysa ki alınan tedbirler, işte sıvılar vesaire gördük ki yüzde yüz etkili olmadı. İnsanlar evlerine kapandı, iş yerlerini kapattı. İnsanlar hala doğru düzgün bir şekilde birbirleriyle bir araya gelemiyor. Yani iki bin on dokuzdakine dönmemiz de zaman alıyor. İşte koronavirüs unutuluyor, vaka sayıları azaldı denilirken görüyor ve hissediyoruz ki yeni bir hastalık kapımızı çaldı. Ne diyelim? İnşallah tez zamanda bu sıkıntı insanoğlunun yakasını bırakır diye umut ediyor ve bekliyoruz. Ama vaka sayılarının artıyor olması, her ülkede görülmesi maalesef kafalardaki soru işaretlerini de arttırıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? Kıymetli izleyicilerimiz, bu videomuzun başında yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza çok büyük bir müjdenin olduğunu söylemiştim. Şimdi değerli izleyicilerimiz, eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, çifte vatandaşsanız, pembe kartlıysanız, ya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız ve yurt dışında yaşıyorsanız lütfen bu dakikadan sonra anlatacaklarımı çok dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü emeklilikle ilgili artık hepinizin adım atma zamanı geldi. Emekli maaşı almak istiyorsanız neler yapmanız gerekiyor? Bu büyük fırsat nedir? Bu büyük müjde nedir? Bunu şimdi sizlerle paylaşacağım. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere dünya ekonomik olarak çok zor bir durumda. İşçiler, emekliler, ev hanımları artık eskisi kadar rahat değil. Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasında özellikle de koronavirüs sonrasında ekonomiler bozuldu. Vatandaşın almış olduğu maaş yetmiyor. Vatandaş eskisi kadar rahat bir şekilde ay sonunu getiremiyor. Hal böyle olunca bizim kanalımızı arayan, soran, bizimle iletişime geçen, sosyal medya hesaplarımızdan bizimle konuşan pek çok vatandaşımız şunu söylüyor. Ben Türkiye'de nasıl emekli olabilirim? Çünkü emekli maaşı denilen şey garanti bir para. Her ay bankaya maaşın yatıyor. Ölene kadar, ömrünün sonuna kadar bu maaşı alıyorsun. Ve değerli izleyicilerimiz, öbür dünyaya yani ahirete intikal ettikten sonra da bu maaş bizim çoluk çocuğumuza kalıyor, eşimize kalıyor. Yani böylesine garanti bir durum. Ve aynı zamanda Türkiye'de emekli olursanız doktora, hastaneye bedavaya gidiyorsunuz. Muayene ne oluyorsun? beş kuruş para ödemiyorsun ve tüm imkanlardan yararlanıyorsun. Şimdi böyle de bir gerçek var. Şimdi vatandaşımız bize bunları sorduktan sonra ben Türkiye'de, İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı olan Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu söyledim. Bak dedim, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olması için ne yapabiliriz? Ya da durumları nedir? Bakın Özgür Bey'in bana söyledikleri. Şimdi iki bin on dokuz yılında bir yasa çıktı. Vatandaşların çoğu ben nasıl olsa Türkiye'de emekli olamam diye bu emeklilik defterini kapattı dedi. Oysa ki vatandaş durumunu bilmiyor. Yani devlete üç bin beş yüz euro mu ödeyecek, üç bin beş yüz dolar mı ödeyecek, beş bin mi ödeyecek, on bin mi, yirmi mi, otuz mu, kırk mı durumunu bilmiyor.
Ali'den, Veli'den duyduklarıyla, yani eşinden, dostundan ya Türkiye'de emekli olmak için çok para ödemek lazımmış diye bunu duyuyor ve kapatıyor. Oysa ki Türkiye'de herkesin durumu farklı. Sizin de durumunuz farklı. Siz devlete ne kadar para ödeyeceksiniz? Kaç yaşında emekli olacaksınız? Kaç para maaş alacaksınız? Doktora nasıl bedavaya gideceksiniz? Ve diğer tüm sosyal haklarınızı önce bilmeniz gerekiyor. Biz buna ne diyoruz? Emeklilik röntgeni diyoruz. Biz buna emeklilik planlaması diyoruz. Vatandaş durumunu bilmiyor. Ondan bundan duyduğuyla emeklilik kadar çok çok önemli. İnsanın hayatta bir sefer eline geçecek olan bu fırsatı geriye itmiş. Şimdi emeklilikle ilgili adım atma zamanı geldi. Önce emeklilikle ilgili durumunuzu öğreneceksiniz. Devlete kaç para ödeyeceksiniz? Kaç para maaş alacaksınız? Kaç yaşında emekli olacaksınız? Ve diğer sosyal haklarınız neler olacak? Önce bunu öğreneceğiz. Bunu öğrendikten sonra sizin emeklilikle ilgili müracaatlarınız yapılacak. Tüm dilekçeler verilecek devlete ve sizin emekli maaşınız bağlanacak. Şimdi vatandaş bunların hiçbirini bilmeden, özellikle hanımlar ben nasıl olsa emekli olamam diye defteri kapatmış. Şimdi defteri açma zamanı geldi. Nasıl açacaksınız? Bu işin masrafı nedir? Bunların hepsini tek tek sizinle paylaşacağım. Bak, Özgür Bey'e şunu söyledim. Özgür Bey, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız geçmişte Türkiye'de emekli olmak istediklerinde üç dört bin euro civarında birilerine danışmanlık ücreti ödediler geçmişte. Bu para yüksek bir para. Bu işin de hakkı bu değil. Ama vatandaş bilmediği için yurt dışında yaşayanlar paralarını bazılarına kaptırdılar. Çok ufak bir miktara sen bu danışmanlığı vereceksin. Vatandaşın tüm emeklilik müracaatlarını yapacaksın. Yani S S K'ya, devlete tüm dilekçeleri vereceksin. Vatandaşın müracaatlarını yaptıktan sonra emekli maaşı bağlanana kadar tüm işlemleri de yapacaksın. Vatandaşı emekli edeceksin. Bunun için çok az miktarda bir para alacaksın dedim. Sağ olsun beni kırmadı. Bizim kanalımızın izleyicileri için sadece yüz yirmi euroya, bakın sadece yüz yirmi euroya sizin danışmanlığınızı verecek. Tüm işlemlerinizi yapacak. Size emekli maaşınızı bağlatacak. Bakın sadece yüz yirmi euroya.
Kapı kapı gezme dönemi bitti. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, yok bilmem kim üç dört bin euro emeklilik danışmanlığı alıyormuş gibi sözleri artık bırakıyoruz ve unutuyoruz. Bitti. Şimdi yeni bir dönem. Sadece yüz yirmi euroya siz kendi geleceğinizi, eşinizin geleceğini, çocuklarınızın geleceğini, annenizin, babanızın geleceğini bir şekilde garanti altına alıyorsunuz. Şimdi artık adım atma zamanı. Ne yapacaksınız? Şimdi ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki. WhatsApp hattıdır bu. WhatsApp hattına yazacaksınız. Ne yazacaksınız? Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyeceksiniz. Evet, bu kadar. Size şu anda WhatsApp hattının başında bulunan arkadaşlarımız hemen cevap verecekler. Size bir hesap numarası atacaklar. Siz bu hesap numarasına yüz yirmi euro ödedikten sonra emeklilikle ilgili randevunuz oluşturulacak. Randevunuzda ne yapacaksınız? Dünyanın neresinde olursanız olun, hiç Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum deseniz cebinizden beş yüz altı yüz euro para çıkar. Yani hadi ben az söyledim, en az yedi yüz sekiz yüz euro para gider. En az. Uçağa gideceksin. E, gittin Türkiye'ye, emeklilikle ilgili ne işlem yapacaksın bilmiyorsun ki. Emeklilik o kadar hassas bir konu ki yanlış bir form doldurursan, yanlış bir evraka imza atarsan alacağın emekli maaşı yarı yarıya düşüyor ve devlete ödeyeceğin para da iki katına çıkıyor. Önce hani hayatta bir sefer olan bir şeyi uzmanından öğreneceksin. Sadece yüz yirmi euroya. Biz yüz yirmi euroyu nereye harcamıyoruz? Allah aşkına nereye vermiyoruz ki? Sabah iki kişi evden çıkalım hanımla beraber. Akşam eve geldiğimizde cebimizde beş kuruş para kalmaz. yüz yirmi euroya sen geleceğinle ilgili, eşinin geleceğiyle ilgili adım atıyorsun. Emeklilik gibi çok çok önemli bir konuya adım atıyorsun. Siz yüz yirmi euroyu ödedikten sonra dünyanın neresinde olursanız olun, randevu oluşturuluyor. Özgür Bey'le cep telefonunuzdan görüntülü bir şekilde konuşuyorsunuz. Özgür Bey size birkaç soru soruyor. Bu soruların cevabını sizden aldıktan sonra Özgür Bey sizinle ilgili özel bir çalışma yapıyor. Yani sizin röntgeninizi çıkartıyor. Emeklilik röntgeninizi çekiyor. Ne kadar devlete az para ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alırsınız?
Devlete ne kadar para ödeyeceksiniz? Bunun yanı sıra hanımlar, çocuğu olan hanımlar, sizlerin emekli olmanız daha kolay dedim biliyorsunuz az önce. Siz nasıl kolay bir şekilde emekli olacaksınız? Beyler, beyefendiler, siz nasıl emeklilik maaşına kavuşacaksınız? Kaç yaşında olursanız olun. Bakın tekrar ediyorum. Bu çok önemli. otuz, kırk, elli, altmış hiç fark etmez. Genç kardeşlerim, siz gelecekle ilgili emeklilik planlamanızı yaptıracaksınız. Sadece kendiniz için değil, eşiniz için de ya da anneniz, babanız için de bu fırsatı sakın kaçırmayın. Sadece yüz yirmi euroya. Bakın. Şimdi hanımların bu işten yararlanması için ben Özgür Bey'e şunu söyledim. Bak dedim Özgür Bey. Hanımlar ömürlerini eşlerine ve çocuklarına verirler. Emeklilik zamanı gelince de elde avuçta beş kuruş para kalmaz. Geriye dönüp bakarlar, yıllar geçmiş. Hiçbir şekilde emekli maaşı da alamazlar. Hanımların bu işten daha fazla yararlanması için hanımlara özel bir indirim istiyorum dedim. Sağ olsun yine kendisi beni kırmadı. Şimdi hanımlar, beyler siz de iyi dinleyin ama hanımlar eğer kocalarıyla beraber, eşleriyle beraber danışmanlık alırsa yüzde elli indirim var. Yani hanımlar karı koca birlikte olmak şartıyla danışmanlık alırsa sadece yüz seksen euro ödeyecek. Yani karı koca birlikte yüz seksen euro, iki yüz kırk euro değil. Bakın bu fırsat bir daha gelmeyecek. Hanımlar, bakın beyler bu işlerde hep şöyledir. Ya önce bir durumumu öğreneyim, ben emekli olayım da hanıma sonra bakarız derler beyler. Bak hiç kusura bakmayın, bu gerçek. Şimdi önce hanımlar, önce hanımlar, önce hanımlar. Karı koca birlikte. Bak bu büyük fırsatı kaçırmayın. Sadece yüz seksen euroya. Bak karı koca birlikte. He, hanımlar tek başına danışmanlık alabilir. Tek başına alırsa yüz yirmi euro ödeyecek hanımlar. Ama benim tavsiyem, bakın ailecek bu fırsattan yararlanın. Kendinizle ilgili, eşinizle ilgili ya da çocuklarınızla ilgili bu adımı atın. Benden size söylemesi. Sonra bana demeyin ki Fatih Bey ya bu fırsat kaçtı, fiyat yükselmiş, biz kaçırdık demeyin. Benim de yapabileceğim bir şey yok. Çünkü sadece kanalımızın izleyicileri için çok kısa bir süreliğine geçerli olan bir fırsat bu. Bu fırsatı kaçırmayın. Dünyanın neresinde olursan ol. Yattığın yerden Türkiye'ye gitmeye gerek yok. Ya bugün akrabana, Türkiye'deki akrabana rica etsen, akraban S S K'ya yüz yirmi euroya gitmez. Gitse ne yapacak? Hangi işlemi biliyor?
Bak babanın oğlu gitmez. Ben size söyleyeyim. Danışmanlık alıyorsun. Tüm işlemlerini yapıyorsun. Ek hiçbir ücret yok. Bak ne önce ne sonra. Emekli maaşına kavuşuyorsun. Sadece yüz yirmi euroya. Sadece yüz yirmi euro. Bak ek hiçbir ödeme yok. Bak ben duyuyorum. Birileri vatandaşı, gurbetçi kardeşimizi kandırmak için işte önce diyor ki şu kadar para, sonra da şu kadar para vereceksin diye vatandaşın üç dört bin eurosunu alıyorlar. Sakın sakın sakın. Şunu da hatırlatıyorum. Bak bu söyleyeceğim şimdi en önemlisi. Vatandaş bakın danışmanlığı alacak. Vatandaşın tüm, yani sizin tüm müracaatlarınız S G K'ya yapılacak. Sonra sizin yaşamış olduğunuz ülkedeki evinize bir mektup gelecek devletten. Bu mektupta şu denilecek. üç ay içerisinde şu kadar parayı devlete yatırırsanız emekli olacaksınız yazacak. Size gelen bu mektupta yazan hesap numarasına, yani devletin S S K'nın, S G K'nın hesap numarasına bu parayı ödeyeceksiniz. Sakın ola ki bak bunu uyarıyorum. Devlete ödeyeceğiniz parayı sakın ola ki bak bunu uyar, uyarı için söylüyorum, başkalarına ödemeyin. Siz sadece, sadece Özgür Bey'in yüz yirmi euroluk danışmanlık ücretini Özgür Bey'in hesabına yatıracaksınız. Bak çok açık, şeffaf bir şekilde her şeyi ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Her şey açık, her şey şeffaf. Biz yüz yirmi euroya geleceğimizi planlayacağız arkadaş. Bak nereye harcamıyoruz Allah aşkına, yüz yirmi euroyu nereye vermiyoruz ki? Sakın ola ki hiç kimse şunu söylemesin. İşte bedava olsun falan, böyle bir şey yok, olur mu? Senin için özel bir çalışma yapılacak. Herkese göre değişen bir durum çünkü emeklilik. Herkesin durumu farklı. Onun için bu fırsattan istifade edin. Onun için kapı kapı gezme dönemi bitti. Paranızı sakın ola ki kimselere kaptırmayın. Sadece yüz yirmi euroya siz emekli maaşına giden yoldaki ilk adımı atıyorsunuz. İşlemleriniz yapılıyor ve emekli oluyorsunuz. Bu kadar basit. Hani daha ne olsun? Bunu niye bu kadar ısrarla anlatıyorum biliyor musunuz? Bugüne kadar çok sayıda vatandaşımız çok mağdur edildi. Ben hepsini biliyorum. Paralarını kaptırdılar. Hepsini biliyorum. Sakın ola ki, sakın ola ki, sakın ola ki. Şimdi yapacağınız şu. Aşağıdaki ekranın altındaki telefon numarasını artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki numaralı WhatsApp hattını telefonunuza kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan hemen şimdi ertelemeyin. Neyi bekliyorsunuz? Neyi düşünüyorsunuz?
Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Eğer eşinizle beraber almak istiyorsanız eşimle beraber emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Ya da ben çocuklarım, işte iki tane çocuğum artı eşimle beraber ailecek biz emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Bu fırsattan yararlanıyorsunuz. Aileler, bakın aileler iki kişiden fazla karı kocadan haricinde eğer çocuklarınızla ailenizle beraber danışmanlık alırsanız sizin için de değerli izleyicilerimiz bu indirim geçerli. Bu fırsatı kaçırmayın. Benden size söylemesi. Şimdi değerli izleyicilerimiz, artık düşünme dönemi bitti. Kapı kapı gezme dönemi bitti. Bu telefon numarasına yazıyorsunuz. Size bir hesap numarası atıyorlar. Siz ödemenizi yapıyorsunuz ve işlemleriniz başlıyor. Emekli maaşına giden yolda ilk adımı atıyorsunuz. Geleceğinizi planlıyorsunuz. Hani genç kardeşlerim dedim ya, kaç yaşında olursanız olun. Gelecekte bir gün gelecek. Evet. Gelecekte bir gün gelecek ama geleceğe şimdiden hazırlık yapmamız lazım. Bu fırsatı kaçırmayın. Benden size söylemesi. Şimdi WhatsApp hattının başında bulunan arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyor. Hemen kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Bugüne kadar bu hizmetten istifade eden pek çok vatandaşımız var. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Pek çoğunun emekli maaşı bağlandı. Pek çoğunun danışmanlıkları devam ediyor. Bize göstermiş oldukları güven için çok çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu fırsatı siz de kaçırmayın. Siz de bu büyük fırsattan istifade ediniz. Evet kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden, gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese önce sağlık diliyorum. Ardından da sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu bir ömür diliyorum. Hoşça kalın.